Vermesinler ya.
Afrika değil oğlum. Bu kadar.
Can çekecek.
Ölsem de dur.
Güzel.
Aa,
B'de düşman var.
Headshot yedi benden.
Bilong.
İki, Bir, ha, o da long.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü. Duvar omen öldü.
Evet oğlum.
Gel açalım gel. Aynı şekil at.
Son otuz saniye.
Dinlen.
Seviliyorum.
He, aynen duydum.
Burası. Yolumuza çıkmıştınız.
Oğlum bu bey burada ne işi var adamın ya?
Adam, adam orada oynuyor paso. Takımını satıyor.
Nerede? Chamber.
Ee, hamam tarafıydı. Short geçebilir.
Vay Allah'ın belası geldi beni vurdu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağında kaldırdı Viper. Tam arkada. Spike long'da.
What the fuck lan moruk? Nereden gördü?
Av başladı.
Sahtekar öldü.
Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Window down.
Bu kadar.
Dolduruyorum. Yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Adam burada kere
Backside bekliyor.
Ölme ama.
Side back, backside.
Geliyor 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 geliyor.
Rakip öldürüldü.
Adam.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yolumdan çekil.
Geldi arka.
Vuruyoruz vuruyoruz bitmiyor hamam ya. Dört tane hamam.
Okuduklarım.
Adamlar
Long T P at.
Görüş kısıtlanıyor. İyi savaştın.
Adam
Site içi seksen seksen.
Ben de onun anasını amına vurayım.
Vur kanka.
Ya.
Spike yerinde.
Var backside var bir tane.
Zaman kaybettir be.
Kal böyle seç. Line up yetişmez Viper. Şimdi atma bekle.
Bir düşman kaldı.
Üçü
Tepe geldi.
Yetişir, yetişir. Git git git. Git git kurdurmayalım onu. Yakın dur da bak yakın vurmasana bir.
Long olabilir bak.
Long gelirse.
Long olabilir.
Hookah var.
Düşman silindi. Ah!
Ne yapıyor bu oğlum? Geldi. Kitledi.
Yok edildi.
Oturdu.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Ucuzcu. Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Kritiğini yapalım.